Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir üçlü priz incelemesi yapacağız. Daha sonra üçlü priz dediğim altılı grup prizin incelemesini yapacağız. Migros'tan aldım. yüz kırk ya da yüz elli lira bir fiyat etiketine sahipti. Dedim ki fırsat bu fırsat, bir alayım. Altılı topraklı grup priz yazıyor arkadaşlar. iki metrelik bir boyut sahip, kablo uzunluğu iki metre. iki yıllık garantisinin olduğunu belirtmişler. Hemen bir açalım. Arkadaşlar malzemesi plastik, onu söyleme zaten gerek yok. Duvara asma yeri yok ne yazık ki. En azından ben göremedim. Duvara asma yeri gibi bir yeri yok. Ancak ürünü açıp delip melip bir şeyler yapabilirsiniz. Onu da önermiyorum. Ürünün orijinalliğini bozmamak adına. Nilson diyor ki arkadaşlar on altı amper iki yüz elli volt destekliyorum diyor. V harfiyle, W değil. Burada da maksimum üç bin altı yüz watt destekler yazıyor. Tabii ki siz yine de o kadar yüksek şeyler takmayın. Elektrik sobadır, fırındır falan filan. E, takmayın. Belki bir daha düşük watt harcayan, volt harcayan bir şey takılırsa uzun süre götürecektir en azından. Şimdi içine elektrik yokken şu adaptörü bir deneyelim. Rahat rahat girip çıkacak mı en azından? Evet, rahat giriyor. Yani girmesi rahat sayılır çünkü ilk kullanım. Evet, altısına denedim. Herhangi bir sıkıntı yok. Rahat rahat giriyor, çıkıyor. Herhangi bir çocuk koruması yok arkadaşlar. Ee, yani içine sivri bir şey sokarsanız büyük ihtimal çarpılırsınız. O yüzden çocuklardan uzak tutun. Onu da söylemiş olayım. Peki neden aldım derseniz, ben şu anda bilgisayarıma elektrik getirebilmek için iki tane küçük küçük şey kullanıyorum. Metrelik üçlüler kullanıyorum. En azından birini iptal ederim. Oradan bunu takarım. Daha iyi olur. Hani altı tane tek seferde kullanmak adına daha bir hoş olacağını düşündüğüm için almış oldum. Yani boşuna <laughs> almadım ürünü. Yani kısacası yüz elli liraya değer mi değmez mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Nilson altılı grup prizini siz de yorumlayın. Evet, umarım sizlere bir fikir vermiştir ve faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz.